Şunu aldım.
Yani delik olduğunu mu gösteriyor?
Bunu taktım. Evet. Eldiven sağlam mı? Bakıyorum.
Evet.
Yok. Evet. Bunu da koyalım buraya. Bilgilendirmeyi onaylayın. Diyor ki iş güvenliği kıyafetleri giymeden önce üzerinizdeki metal eşyaları çıkarmayı unutmayın. Bu yazıyı okuyabiliyor musunuz?
Evet. Evet.
Eğitici ya, baksana.
Biraz küçük mü?
Biraz daha büyük olabilir hocam.
Okumuyor, okumuyor.
Bir tık daha büyük olabilir mi acaba?
Evet.
Evet.
Olabilir, evet, olsun.
Burada
Biraz daha büyük olabilir. Şey çok güzel. Yani dizaynı güzel yapmışlar. Bir tık daha şuradan tamam diyorum, bakın tetikle. Şimdi şurada dikkat ettiyseniz bir tane şu panon dolabın içerisinde kırmızı sarı bir ok var. Ok yönünü gösteriyor. Diyor ki gerekli malzemeleri giyin. Şimdi neler giyeceğiz?
Ayakkabı.
Evet. Şunu alıyorum. Üstüne, kafanıza değil, üstüne zaten. Mesela buradan eldiveni alıyorum. Şöyle çarptım. Şunu alıyorum, ayakkabıyı atıyorum. Şu eldiven buradan şeyde, tamam. Şu kaskı da alıp kafamın üstüne. Yani kafanıza böyle takar gibi suratınıza çarpabilirsiniz. Dikkat edin. Evet. Başka var mı? Yok. Arabanın sol ön kapısını aç. Aslında dolabın kapısını kapat diyebilirdi.
şu an
Şuna.
Yok, kapatmak
Demek ki o özelliği yok.
Eşyaları yerine koymadan kapanmıyor.
Hocam tekme atın bence kapanır.
Yani bu belki bir dolabın kapısını açık bırakıp gitmek özür.
İş güvenliği açısından riskli hocam.
Dün kapatmıştık. Bunu şey yapabiliriz. Evet. Arabanın sol ön kapısını açalım. Geliyorum şöyle. Evet. Anahtarı yerleştir. Bakın ok gösteriyor. Anahtar burada. Anahtarı alayım. Joystick'le giriyorum arabanın içine. Bakın şöyle. Yeşil. Bırakıyorum. Kontağı çalıştır. Bakın. Tam böyle aşağıya doğru aldım kendimi biraz. Tabii ben görünmez adamım şimdi. Şeyle, tetikle ekranı kontrol et. Ekranda zamanlanmış görev ve akü arızası olup olmadığını her zaman kontrol ediniz. Tamam. Camları aç. Kontağı kapat. Evet. Anahtarı uzaklaştır. Anahtarı alıyorum. Şuradan tutma. Zaten kesikli çizgiler gösteriyor nereye. Okla gidiyorum. Joystick'le pardon. Evet. Aracın kaputunu aç vesaire diye devam ediyor.
Çok.